Variste tedavi yöntemi öncelikli olarak hastalığın boyutuna ve hastanın şikayetlerine göre belirlenir. Hastalığın şikayetleri ağırlık, kramp, yanma, şişme benzeri şikayetler hafif düzeyde mi, orta düzeyde mi, ileri düzeyde mi? Onun dışında hastanın kozmetik şikayetleri var mı, yok mu? Yaptığımız ultrasonografik kontrollerde bizim bulduğumuz fonksiyon bozuklukları hafif, orta, ileri düzeyde mi? Buna göre hastalara çeşitli tedavi yöntemleri önerebiliyoruz. Her insanın e, her şikayetten farklı oranda etkilenmesi ile karşılaşıyoruz. Mesela genç bir hanımda e, birkaç tane küçük ince varisin oldukça fazla şikayet verecek bir kozmetik şikayet oluştururken daha ileri yaşta bir hanımda aynı şekilde etkisi aynı olmayabiliyor. Dolayısıyla tüm tedavileri hem ortaya koyduğumuz ultrasonografik bozukluklara göre bir de hastaların hastalıktan ne kadar etkilendiğine, yaşam kalitelerinin ne kadar bozulup bozulmadığına göre e, karar verebiliyoruz. Hafif orta düzeyde bir ultrasonda bozukluğu olan hastalarda e, genellikle takip ve konservatif tedavi dediğimiz tedavileri öneriyoruz. Bunların başında varis çorabı kullanımı ve bir takım tıbbi, e, kim, kimyasal veya bitkisel kökenli ilaçların kullanımı karşımıza çıkabiliyor. Yine aynı şekilde bu insanların yer çekimine karşı hareketsiz kalmasından e, kurtulmaları gerekiyor. Bunun için de hareketler, egzersizler, günlük yaşamda e, bir takım modifikasyonlar öneriyoruz. Orta ileri düzeyde ultrasonografik bozuklukları olan ve yaşam kaliteleri ileri düzeyde etkilenmiş olan insanlara daha girişimsel tedaviler öneriyoruz. Bunlar kısmen cerrahiyle, kısmen e, radyo frekans ve e, lazer teknolojileri kullanılarak yapılan girişimler olabiliyor. E, veya ultrasonda hiç problemi çıkmamış, sadece kozmetik şikayetleri olan hastalar olursa bunlara da yine aynı şekilde dışarıdan mevcut varislerin ortadan kaldırılmasına ya da daha az görünür hale getirilmesine yönelik skleroterapi veya e, cilt üzerinden lazer uygulamaları gibi uygulamalarla bu damarların yok edilmesine yönelik tedaviler öneriyoruz.